Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle kardelen pastası yapacağız. Ben daha önce de kardelen pastası yapmıştım. Hatta o zaman yaptığımda daha hiç kimse yapmamıştı. Eğer tarihlere bakarsanız en eski tarihlerin bende olduğunu göreceksiniz. Bu birazcık daha pratik bir versiyonu. Çünkü önceki biraz daha aşamalı ve zorlu geliyordu birçok kişiye. Bu biraz daha revize edilmiş ve kolay hali olacak. Bunu da beğeneceğinize eminim. Tarife geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Ben bütün malzemeleri aşağıya ölçü olarak yazacağım. Kare bir borcam için yazacağım. Aşağıya yazdığım ölçüler bu gösterdiğim ölçülerde değiller. Bayram için yaptığım için çok büyük bir ölçü yaptım ben. Siz aşağıdan normal kare borcam ölçülerindeki malzemeleri alabilirsiniz. Oda sıcaklığında yumurta ve şekerleri güzelce bu kıvama gelinceye kadar çırptım. Ununu, vanilya ve kabartma tozunu içerisine eleyeceğim. Daha sonra mikserle değil de spatula ile devam edeceğim. Her zaman söylüyorum, pandispanyalarda yumurta ve şekerin çırpma işlemi bittikten sonra mutlaka spatula ile devam etmemiz gerekiyor. Kullandığım tepsi çok sığ olduğu için ben ekstra çember kullandım. Eğer borcam kullanacaksanız böyle bir şeye gerek yok. 175 derecede önceden ısıtılmış altlı üstlü fansız fırında kek pişinceye kadar tutuyoruz. Bu şekilde kızarınca ortadan kontrol edip çok kurutmadan fırından alıyoruz. Oda sıcaklığına gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra üzerine sütle ıslatacağız. Sütü içerisine isterseniz krema ekleyebilirsiniz. Ben ekstra maliyet olmasın diye krem şanti ekledim. Tamamen size kalmış. Eğer varsa yarım paket kadar krema ekleyip çırpıp onunla ıslatabilirsiniz.
Kek bir yandan dinlenirken kremamızı pişirelim. Süt miktarını burada belirtmeyeceğim. Dediğim gibi çok büyük ölçülerde yaptığım için neredeyse 2 pakete yakın süt kullandım ben. Aşağıya belirttiğim miktardaki sütü ve krema malzemelerini tencereye alıyorsunuz. Daha sonra güzelce karıştıra karıştıra çırpacağız. Ocaktan aldıktan sonra da içerisine geri kalan malzemeleri ekleyeceğiz. Kremamız henüz sıcakken içerisine beyaz çikolatayı ekliyoruz. Beyaz çikolatam neredeyse sürmelik kıvama geldi oda sıcaklığında. O kadar sıcak ki gerçekten özellikle çekim yaparken aşırı zorlanıyorum bu ara. Çikolatayı ekledikten sonra bir pakette buzdolabında iyice soğumuş krema ekliyorum. Ben kremayı fazla fazla aldığım için dondurucuda tutuyorum. Dondurucudan çıkarıp direkt buzlu bir şekilde kremanın içerisine ekledim ve güzelce çırpacağım. Bir pakette vanilya ekleyeceğim ekstradan.
Bu aşamada dilerseniz kremanın içerisine fıstık veya ceviz ekleyebilirsiniz. Ve tane olarak da beyaz çikolata da ekleyebilirsiniz kekin üzerine kremayı dökmeden önce. Ben bir öncekinde yaptığım için bunu da yapmak istemedim. Çünkü ötekinde çok fazla malzeme var diye biraz şikayet etmiştiniz. Bu şekilde elimden geldiğince sadeleştirmeye çalıştım. Ama kardelen pastasının da çok sadesi olmuyor zaten. Kremayı elimden geldiğince her tarafa eşit yaymaya çalıştım. Üzerine de Hindistan cevizi dökeceğim. Hindistan cevizinin çok da ince bir katman olmamasına ve her tarafına denk gelmesine özen gösterdim. Evde pembe ruby çikolatam vardı. Ben onunla süsledim. Bence verdiği o meyveli tat çok güzeldi. Ama eğer sizin yoksa beyaz çikolata veya sütlü çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine biraz da fıstık gezdirdim. Gerçekten bahar gibi çok güzel bir pasta görünümüne kavuştu. Ben çok beğendim. Hazırladığım pastayı bir gece buzdolabında dinlendirdim ve artık servise hazır. Bu şekilde çok güzel dilimler elde ettim. Ben çok severek tükettim. Misafirlerim çok beğendi. Eğer siz de beğenmişseniz görünüşünü veya denemeyi düşünüyorsanız yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer daha önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen takipte kalın.